Sevgili kardeşlerim, bu haftanın peraşası Emor. Ancak peraşanın muhteviyatına girmeden önce ben bir kahramanlık destanıyla başlamak istiyorum. Bilindiği üzere Perşembe akşamı, Cuma yani, Lag Baomer. O da Rabbi Akiva'nın talebeleri, binlerce talebeleri vardı. Bu Pesach ile Lag Baomer arasında bir felaket oldu. Epidemik bir durumda binlerce talebeleri öldü. Şimdi bu durumda Rabbi Akiva tarihte görülmemiş bir kahramanlık yaptı. Bütün bu felaketlere rağmen anında hemen başka bir okul yarattı. Oraya beş tane talebesini yerleştirdi. Tora'nın okunması devamını sağlamak ve eskide tahribata bakmadan tahribattan öğrenerek bir şeyler yapmak. Yani bazen tahribatlardan ders almamız icap eder. İşte bu durumda Rabbi Akiva hemen bu yeşivayı kendisi inşa ettikten sonra Tora'nın bilgeliği devam etmeye başladı. Rabbi Akiva'nın kahramanlıkları, optimizmi nereden kaynaklanıyor? Bir gün bazı haham arkadaşlarıyla beraber giderken Agada anlatır ki Beyt Amikdaş'ın yıkıldığı yerde bir tilkinin harabelerinin arasından geçtiğini gördü. Bütün rabiler başladılar ağlamaya. Buna karşı Rabbi Akiva gülüyordu. Ona sordular, neden gülüyorsun? Bu kez Rabbi Akiva sordu ona, neden siz ağlıyorsunuz? Ben gülüyorum çünkü bu harabelerin neticesinde bir ışık doğacak. Çünkü Pasuk dedi, bir gün gelecek Yeruşalayim sokaklarında Zekenim, Uskelot, Pasuk dediği gibi gülerek gezecekler. İşte bu optimizm ona bir güç verdi. Bu gücünden dolayı kendisi Tora'nın devamını, toplumun yaralarını iyileştirmek için hemen anında bir durum yarattı. Aynı şekilde haftanın peraşası da Emor'da çok ilginç bir şeyler görüyoruz. Pesach ile Şavuot arasında bir sayım vardır. Mimahorat Aşabat, yani Pesach'ın ikinci günden sonra başlayacaksınız saymaya. kırk dokuza. Neden? Çünkü bu Mısır çıkışı, evet tahribattan biz çıktık ama bu tahribatın yaralarını henüz üstümüzden atmadık. Ne zaman attık? Aynı şekilde Şavuot'ta ki orada Matan Torah ile biz kendi dinsel özgürlüğümüzü tamamen kazandık. İşte bu nedenden dolayı kahramanlık destanı diyorum.
Cidden bu kahramanlık destanından dolayı biz Tora'nın gidişatına devam ettik. Bundan Rabbi Akiva'dan bu optimist olma durumunu bir kere daha dile getirdik. Bilindiği üzere her felaketten sonra, maalesef her tahribattan sonra çok büyük yaralar bırakabilir. Biz o yaralara ders alarak ileride bunun iyileştirmeye, daha iyiye doğru gitmekten biz hiçbir zaman ümitsizliğimize kaplanmayalım. Çünkü optimizm imanın ta kendisidir. Ve en kötü şartlarda bile hemen biz eskiye değil yeni ileriye bakacağız. Ve eskiden olayların nedenini araştırarak yeni bir yaşam kuracağız. Bu şekilde Tanrı'ya duam, bu yaraları çabuk saralım ve eskisi gibi sağlıklı bir şekilde yaşamamıza devam edelim. Hepinize yürekten bir Şabat Şalom.